Huzur meditasyonu, zihnini ve bedenini rahatlatmak için harika bir yöntemdir. Şimdi uygulayabileceğin bir huzur meditasyonu paylaşacağım. Bu meditasyonu dilediğin zaman sessiz bir ortamda on on beş dakikanı ayırarak yapabilirsin. Sessiz ve rahat bir yer bul. Bir minder üzerinde oturabilir ya da sırtını destekleyerek sandalyede oturabilirsin. Telefonunu sessize al ve kendine birkaç dakika boyunca rahatsız edilmeyeceğin bir alan yarat. Üzerine rahat kıyafetler giymeyi unutma. Şimdi gözlerini kapat, omurganı dik tut, derin bir nefes al. Nefesini burnundan al ve ağzından yavaşça ver. Nefes alırken bedenine huzur dolduğunu, nefes verirken gerginliklerin senden uzaklaştığını hayal et. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Şimdi zihninin sakinleştiğini hissediyorsun. Zihninde kendini huzurlu bir yerde hayal et. Bir orman olabilir, bir sahil kenarı olabilir ya da seni güvende hissettiren herhangi bir yer. Bu alanı detaylandır. Rüzgarın sesi, kuşların cıvıltısı ya da dalgaların ritmini hisset. Kendini oradaymışçasına rahatlat. Huzur dolu bir nefes al.
Her nefes aldığında şunu düşün. Huzur içime doğuyor. Her nefes verdiğinde tüm endişelerim ve stresim benden uzaklaşıyor. Şimdi bunu on defa tekrarlayalım. Huzur içime doluyor. Tüm endişelerim ve stresim benden uzaklaşıyor. Huzur içime doluyor. Tüm endişelerim ve stresim benden uzaklaşıyor. Huzur içime doluyor. Tüm endişelerim ve stresim benden uzaklaşıyor. Huzur içime doluyor. Tüm endişelerim ve stresim benden uzaklaşıyor. Huzur içime doluyor. Tüm endişelerim ve stresim benden uzaklaşıyor. Huzur içime doluyor. Tüm endişelerim ve stresim benden uzaklaşıyor. Huzur içime doluyor. Tüm endişelerim ve stresim benden uzaklaşıyor. Huzur içime doluyor. Tüm endişelerim ve stresim benden uzaklaşıyor. Huzur içime doluyor. Tüm endişelerim ve stresim benden uzaklaşıyor. Huzur içime doluyor. Tüm endişelerim ve stresim benden uzaklaşıyor. Ayak parmaklarından başına kadar bedenini taramaya başla. Ayaklarına odaklan ve onların gevşemesine izin ver. Daha sonra bacaklarına, karnına, omuzlarına ve yüz kaslarına kadar ilerle. Her kas grubunu rahatlatırken bedeninin giderek daha fazla hafiflediğini hisset.
Şimdi söylediklerimi sessizce zihninde tekrar et. Ben huzurum ve huzur benim içimde. Huzur nefesimde ve kalbimde. Her şey yolunda. Her nefesle daha sakinim. Her nefes alışında bunları tekrarlıyorsun. Onun içindeki derin sakinliği büyüttüğünü hisset. Ben huzurum ve huzur benim içimde. Huzur nefesimde ve kalbimde. Her şey yolunda. Her nefesle daha sakinim. Ben huzurum ve huzur benim içimde. Huzur nefesimde ve kalbimde. Her şey yolunda. Her nefesle daha sakinim. Şimdi yavaşça farkındalığını bulunduğun ana getir. Parmaklarını, ayaklarını hareket ettir. Bedenini canlandır. Gözlerini açmadan önce bir kez daha derin nefes al ve şu cümleyi kendine söyle. Huzur benimle ve her zaman içimde. Gözlerini açtığında bu sakinliği yanında götür. Unutma, huzur hep seninle.